Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Önce şey geliyor aklıma, selamlar, sevgileri niye söylediğimi düşünüyorum. Benim için selamlar demek saygı demek. Hani e, sevgi, sevgiler, selamlar deseydim sevgiyi çok daha ön planda tutan bir insan olduğumu e, demek ki varsayarsak, şöyle ki benim için hayatta en önemli şey saygı. Karşımdakine saygı, kendime saygı tabii ki en öncesi, çocuklara, hayvanlara, doğaya, insanlara, tabii ki her şeyden ötesi Yaradan'a. Ancak hani e, şunu söylemek istedim. Neden selamlar diye açtığımı e, belki merak edenler olur. Selamlar, sevgiler diye. E, son zamanlarda hep bu dilime pelesenk olduğu için böyle bir açıklama yapmak istedim. İnşallah hayatınızda herkesten saygı ve sevgi görürsünüz. Sevgi şart değil, saygı görürsünüz. Saygı e, birçok şeyin e, şeyde beraberinde getiriyor diye düşünüyorum. Saygının olduğu yerde muhabbet de oluyor çünkü. Güzel bir muhabbet edelim şimdi, bakalım fincanın dış kısmında ne var? Siz de dileğinizi tutun. Bakalım aklınızdan ne geçiriyorsunuz? Tüm dünyada barış olsun diye geçiriyorsunuzdur. Ee, evet. Sanki bazı hayallerinizin yarım kaldığını ya da kalacağı ile ilgili bir tereddütünüz var ya da böyle bir korku yaşamış olabilirsiniz. Neyin korkusu bu? Birileri sizi hayal kırıklığına uğratmış. Ee, kendi hayallerinizi şöyle bir tavsiyede bulunacağım hemen ilk cümlenin ardında. Kendi hayallerinizi başkalarının sizin ümitlerinizi kırmasına bağlamayın. Tamam, eşiniz, partneriniz, çocuklarınız, etrafınızdakiler, arkadaşlarınız sizi üzmüş, kırmış ya da hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Burada bunu o insanların sizin yaşamınızı ya da hayallerinizi inşa etmesine izin vermezsiniz, değil mi? Şimdi der misiniz ki size kötülük etmiş biri, ben şimdi şöyle söylesem, işte siz size kötülük etmiş birisi senin hayatını inşa ediyor, ediyor desem ne dersin? Asla, ne münasebet dersin, değil mi? Ama ediyor işte. Böyle müsaade ettiğin zaman, biri senin hayallerini yıktığı zaman üzülüyor isen e, ve kırgınlığını gün boyu sürdürüyor isen, emin ol o senin e, geleceğini inşa etmende birçok tuğla atmış oluyor o temele, birçok e, şey biriktirmiş oluyorsun yani binanın temelinde. E, binanın temeline de tuğla atılmaz. <laughs> Buradan inşaatçılar şey diyecek, ne kadar biliyor. <laughs> Ne dökülür? Beton mu dökülür? Temel atılır işte, ne bileyim. Bir inşaatçı olmadığım kalmıştı. <laughs> Yakında ona da başlarım. Hı. Evet, şöyle.
Selam olsun emekçilere tabii ki. <clears throat> Şurada bakın konuşmalara. Şimdi o evet, tam dış kısım beni onun için konuşturmuş. Bakın muhteşem bir resim. Ee, görüyor musunuz? Şuradaki çizimler. Özellikle oturup saatlerce çizdim diyormuşum. <laughs> Eskiden şey, fincanın dış kısmında şekiller oluyor ya, şey zannediyorlarmış. Yani düşünsene, hiç işi gücü yok insanın oturup bunlara şekil versin. Tövbe yarabbim. Neyse, şu karşı tarafı bir düşünün. Şöyle bir odaklanın. Bakın şurada bir insan, bir kalem alayım. Bakın. Şuradaki yüz ifadesi, sizin şurada duruşunuz, şurada bir kişinin yüzü, güleç, bu sinirli, burada kavga var. Bakın üç kişi. Ee, şöyle söyleyeyim. Birilerini seyrederken şaşkınlıkla bakıyorsun, üzgünsün, sinirlisin, üzgünsün. Yanındaki yandaşların, yani e, aile bireylerin ya da senin yanında bulunan her kim varsa, arkadaşın, çocuğun, eşin, kardeşin, kiminle berabersen, hayatta kiminle yürüyorsan veya gündelik hayatta yanında olan kişiler kimler ise onlar sana destek oluyorlar, olacaklar. Ancak şurada bir muhabbetin hoşuna gitmeyen bir muhabbet görüyorum. Yani birileri tartışıyor, kavga ediyor, birileri böyle bir e, çevrende birileri, ya bu senin hayatındaki kişilerden birileridir. Mesela diyelim ki eşindir, biriyle konuşuyordur böyle. Ya da bir yakınındır, bir arkadaşındır, biriyle konuşuyordur. Ya da sen böyle bir durumla ilgili korku yaşıyorsun. Üçüncü seçenek. Bu bana biraz ağır bastı bu seçenek. Öyle bir korkunuz var beyninizde. O korkuyu beslemeyin, olur mu? Yani işte ay ben bu, bu işi yaparsam şununla kavga ederim, görür, ben ona katlanamam dersen öyle biri gelir seni bulur. Dünkü fincanda da konuşmuştuk. E, hayatta neyi yapmam, etmem, ben öyle adamın derdini çekmem, bilmem ne falan dersen gelir öyle adam seni böyle bir güzel kurcalar, uğraştırır, strese sokar. Anlatabiliyor muyum? Ben e, büyük konuşmayı o yüzden büyüklerimiz ve hani şey hadisler, hadiste de var biliyorsunuz, hani bir şeyi yaşamadan, kınadığın şeyi yaşamadan ölmezsin diye. Aslında bunun birçok böyle net açıklaması burada da e, karşımıza çıkmış bulunuyor. E, günümüzde de şöyle söyleyebilirim. Hani e, büyük konuşmalar, ahkam kesmeler ki hepimiz de yapmışızdır zaman zaman. Ne oluyor? Hemen buluyoruz. Hemen pırt pıt pıt karşımıza çıkıyor. Burada bu korkuyu beslediğinizi söyleyebilirim. E, haberiniz olsun. Ben e, iş yerinde eğer çalışan biriyseniz ya da işte çevrenizde birileriyle gündelik yaşantıda muhabbetiniz ya da markete gidiyorsunuz, dışarı fırına gidiyorsunuz, oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Oradaki muhabbetleriniz biraz stresli gibi gözüküyor. Birden böyle bir hakkınızı savunmaya geçebilirsiniz. Evet sen kimsin falan diyebilirsiniz. Ona bir dikkat. Ee, enerjilerden kaynaklanabilir, kolektiften, ona dikkat edin. Buraya da yansımış.
Daha arınma çabasında olmanızı tavsiye edeceğim. Kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin, olur mu? Sanki bir şeyi günde yirmi otuz kez kendinize tekrar ediyorsunuz. Etrafınızdakiler de tekrar ediyor. Size sıkıntı yaşatan birini gün içerisinde çok konuşmuşsunuz ya da konuşuyorsunuz ya da konuşacaksınız. Ee, o size sıkıntı yaşatan, size üzüntü veren birilerini çok takmamanızı tavsiye edeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki neyini takmayayım, bana sıkıntı yaşatıyor, apaçık ortada. Ama şöyle düşünün, iki yıl sonra o insan hayatınızda ne ifade edecek? Hiçbir şey. Ya da iki yıl sonra şöyle düşüneceksin, ya iki yıl önce ne saçma bir şeye üzülmüşüm. Tamam mı? Öyle diyeceğiniz için üzülmemenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Şöyle bir dibine bakayım istiyorum fincanın içine. Hmm. Evet, ilginç. Şöyle bakın, şurayı göstereyim size. Şuradaki yavaş yavaş yaklaşan sinsi bir surat, bir şekli görüyor musunuz? Gizli bir sinsi sinsi sizi dinleyen, sizin mutluluğunuza böyle, hani böyle insanların etrafında olur ya, arkadaş zannedersin, komşu zannedersin, iş komşusu zannedersin, işte esnafsan iş komşusu zannedersin, ne derler, dükkan komşusu işte. Ee, ya da işte resmi bir iş kurumundasın, masa, yan masadan arkadaşın, işte öbür odadan arkadaşın, işte daha ne kadar örnek vereyim, işte bir sürü genelleme yapalım. Biri seni böyle hmm, canım diye böyle yakın davranıyor. İyisiniz ama bir yandan da uzaktan da bak pus, pardon. Hatta ondan bahsedince fincan bile kaçtı. Bak şurada görüyor musun? Böyle sinsice böyle dişlerinden de dişleri de dışarıda. Vallahi hiç hoşuma gitmedi, söyleyeyim onu. Neye dikkatli olun biliyor musunuz? Çalışan biriyseniz de böyle <clears throat> etrafınızda konuştuğunuz insanlara birazcık daha böyle nokta kadar yavaş yavaş mesafe koymayı öğrenin, başlayın mesafe koymaya. Daha kendi içinize dönük, daha kendinizi arındırmaya yönelik. Çünkü bedeninizi hep dışa dönük yapmışsınız. Yani ruhunuzu hep insanlarla böyle sevecen, güzel, çok çok dışa dönük olmuşsunuz gibi hissettim. Birazcık daha içinize, benliğinize, kendinize dönüp bedenim benden ne istiyorsun? İyi bakmadım galiba sana. Bu sıralar biraz ihmal ettim seni canım bedenim. Bir her sabah uyandığında sımsıkı bedenine sarılıp bedenim bugün seninle hangi mucizelere açılalım? Bizim için bizi hangi mucizeler bekliyor? Bugün seninle hangi ihtişamlı bir güne uyandık tarzında hiç konuştun mu bedeninle? Çünkü senin yegane mülkün orası. Oraya iyi bakman gerek. Ruhuna iyi bakman gerek. Etrafımızda görüyoruz ruhu çok Kötü halde olan insanların kendine ve etrafına ne kadar zarar verdiğini. Kim ister öyle olmayı? Hiç kimse istemez. Bundan yirmi yıl önce o insana söyleseler inanmaz belki. Anlatabiliyor muyum öyle olacağını? O yüzden her gün ama her gün kendinize iyi bakın, olur mu? Öyle laf olsun diye söylemiyorum. Canım kendim, ruhum, güzel ruhum. Ben mesela öyle söylerim kendime. Ne kadar özel bir ruhum derim. Ne kadar seviyorum kendimi ya Rabbi, şükürler olsun. Bu kadar ince detaylı düşünen bir ruh yarattığın için sana şükürler olsun Rabbim. Karınca, karınca susamış gibi diye düşündüren ruhum. Sen düşündürüyorsun ya Rabbi derim. Hani ne olur kendinizi çok sevin, olur mu? Çok sevin. Çünkü hepimiz çok değerliyiz. Evet, kendini seven herkesi sever. Onu da söyleyeyim. Bak şurada tam şu yüz ifadesini de görebiliyorsunuz. Sevgi dolusunuz. Karşıdaki sinirleri, öfkeleri, insanların öfkesinin hepsini kendi ruhuna dönerek geçireceksin. Sen kendine iyi bakınca etrafında, bu aslında biraz önce şöyle ıslaktı ama maalesef kurumuş. İnanın yani fincana getirirken bile bakın neyse. Yani o yeterli gelmedi akmasına. Evet. Konfor alanın seni şu sıra çok zorlamış ya da zorlayacak olabilir. Konfor alanın nedir? Rahatlık alanın, bulunduğun evin, odan, çalıştığın işin seni hayat şu sıra çok zorlayacak ve zorlayabilir de. E, zorluyor olabilir de. Ne yönden zorluyor olabilir diyeceksiniz. Hani senin hayatında değişime, dönüşüme ihtiyacın var. Değişim dönüşümler de birazcık sancılı da olabiliyor. Tamam mı? Böyle bir olay, bir olay hissettim, onu anlatayım. E, hayat arkadaşın ya da sevgilin ya da hayatında bir kişi varsa birilerinden böyle şey oluyorsun, etrafında olmasından rahatsız oluyorsun gibi. Herkese böyle bir radarların açık. E, bayağı bir böyle hiç kıskanmayan biriysen, gayet normal, rahat, sıradan bir e, ilişkin var idiyse sanki bu biraz sıradanlığın dışına çıkmış, sıra dışı olmaya başlamış. Hiç kıskanmadığın kişiyi sürekli göz hapsine almaya başlamışsın. Kulakların hep bir ses, böyle şey derler ya, yaşla, kulağımda kulağım ne derler? Kulağımda kapıda mı derler? Kulağımda bir ses, bir şey derler. Neyse unuttum. Hani sanki bir haber alacakmışsın gibi. <clears throat> Böyle bir işte orada da korkuyu besliyorsun. Onu söyleyeyim. Bu ara böyle şey var. Birkaç korkun büyük ihtimalle bu korkuların şundan kaynaklanmıştır. Kolektifteki haberler tüm toplumu ve toplumları üzdüğü için Ee, bizler de birbirimize görünmez enerji bağlarıyla bağlı olduğumuz için et, yanımızda kim oturursa korkuyoruz, tamam mı? Diyor birin, mesela şeyden bahsediyorlar. Biriyle oturuyorsun, tamam mı? Diyorlar ki işte ülke bu hale geldi, öbürü şeyden bahsediyor. Mesela piyasalardan bahsediyor, biri bilmem neden bahsediyor, biri ekonomiden bahsediyor, biri işte insanlıktan. Ne oluyor? O anda bir kalkıyorsun, eyvah üstümde dağ taş var zannediyorsun, değil mi? Orada bulunduğun zaman fermuar çek. De ki ben senden gelen negatif enerjiye kapalıyım de içinden, tamam mı? Karşı tarafa ve böyle montunun fermuarını çeker gibi elini böyle yukarı doğru çek. O insanın negatifliğine kendini kapat ki oturmanı da tavsiye etmem. Konuyu değiştirebilirsin. Yani negatif konuşmayalım diyebilirsin. Ama burada biraz bir bu olayın dışında bir şey seni üzmüş, üzecek olabilir. Partnerinle ilgili bir kıskançlık ve böyle acaba, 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 acaba birilerinin bir, bir şey seni ne derler işkillendirmiş, bir şüphelendirmiş. Ee, işte bu da o büyük ihtimalle o az önce söylediğim kolektifin konuşma tarzı, korkuları seni senin kendi içindeki nokta kadar korkuyu da beslemişse büyütmüş. Korkularından arınma çalışmaları yapman gerekir. E, rahat olman gerekir. E, dediğim gibi hani mesela e, birazcık daha böyle kendine dönersen eğer, kendinle ilgili eksiklerini tamamlarsan bu eksiklerin herkesin kendine göre değişir. Kimi e, bilgide eksiktir, kimi pratikte eksiktir, kimi kendine iyi bakmada eksiktir, kimi başkalarına iyi davranmada eksiktir. Kiminin eksiği neyse onun içine dönsün, ona dönsün. Kendini iyileştirirsen korkularından arınacaksın, tamam mı? Sen kendine iyi bakarsan etrafındaki herkes de seni iyi görecek. Biraz burada konuştuklarını görmüyorlar diye düşünüyorsun. Yani sen konuşuyorsun ama etrafın seni duymuyor. Etrafın sana dikkat etmiyor. Senin böyle omuzlarının ağrıdığını hissettim. Kollarını o kadar çalıştırmışsın. Kollarınla ellerin o kadar iş yapmış ki, o kadar görünür olmak istemişsin ki muhtemelen iş yerinde, evde, diğer mekanlarda çok kullanmışsın kollarını ve görünür olma çaban olmuş. İnsanlara iyilik yapma çaban olmuş. Ama neticesinde kıymetin bilinmemiş diye düşünüyorsun. Ee, burada biraz hayır işte mesela sana şu söylendiği zaman şunu yer misin? Ya benim için fark etmez demeyeceksin ki görünür olasın. Anladın mı? Uzmanlar böyle söylüyor. Ben böyle yaptığım için söylemiyorum, onu söyleyeyim. Ben uzman da değilim. Uzmanlar diyor ki bir net netliğin olsun yani herkesin her yediğini aa ben de yerim hadi hadi yiyek falan demeyeceksin, tamam mı? Ya da işte hadi oraya gidelim benim için fark etmez. Siz nerede eğlenirseniz ben de gelirim ya bana bana fark etmez muhabbeti olmayacak ki görünür olasın. Ben orayı istemem. Ben orayı sevmem. Ya da böyle daha böyle orta yolu bularak, dengede olarak rica ediyorum. Fincanın çok büyük ihtiyacı olduğu için bu konuşmalar konuşuldu. Ee, beni dinlediğiniz için, aynı zamanda benimle bu kadar dakika kaldığınız için ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.